Balina en yüksek hızıyla denizden fırlayarak turist teknesini ikiye böldü ve düzinelerce insanı boğdu. Aniden on kilogramlık bir ıstakoz bir şefin yüzüne tükürdü ve şef beş dakika sonra zehirlenerek öldü. Daha da korkutucu olanı bu virüs bulaşıcıydı. Bir çocuk suya bir kitap attığında deniz anaları araştırmak için su yüzüne çıktı. Sonra sayısız diğeri de onları takip etti. Bu olaylar denizin insanlıktan intikam almaya başlamış olabileceğini açıkça gösteriyordu. Leon ise öylece durup izlemeyecekti. Ölü bir balinayı inceledi ve beyninde bilinmeyen bir madde buldu. Bu, balinanın insanlara yönelik saldırısının kontrol edildiğini gösteriyordu. Balinanın göç rotasını haritaladıktan sonra Leon yakındaki deniz yatağına geri döndü. Şok içinde balinaların toplu halde uyuduğunu gördü. Bir balinaya mini bir kamera taktı ancak balina aniden korkuyla uyandı. Leon ekipmanı çıkardı ve hızla yüzeye doğru ilerledi. Meslektaşı onu tekneye çekti ve hemen oradan uzaklaştılar. Aksi takdirde balinaların aynı anda dönmesinden kaynaklanan devasa dalgalar tekneyi batırırdı. Leon kamerayı denizde bulup bilgisayara bağladı. Görüntüler herkesi hayrete düşürdü. Balina grubu devasa parlayan bir nesnenin önünde durana kadar derine dalmaya devam ettiler ve onunla iletişim kurmaya çalışıyorlardı. Öte yandan gizemli bir şekilde batmış bir gemi bulundu ve bir robot bir video çekti. Garip bir şekilde geminin etrafında da çok sayıda parlayan nesne vardı. Bunlar neydi, amaçları neydi? Acaba su altında saklanan uzaylılar olabilir miydi?